Mikrofonu açınız.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Bir önceki oturumda maalesef grubum sıralarına kadar gelerek tehditler savran Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Sayın Lütfi Türkkan, Milletvekilimiz, Isparta Milletvekilimiz Sayın Recep Özel'i ta sıralarımıza gelmek suretiyle adeta ölümle tehdit ederek ve tekrardan geri dönüşünde de çok ağır ve galiz küfürler etmek suretiyle hem meclisin saygınlığına hem mehabetine hem de milletvekiline, bırakın bir milletvekiline, sade bir vatandaşa dahi yakışmayan tavırlar sergilemiştir. Öncelikle herkes haddini bilecek. Bunun altını çizmek istiyorum. Hiçbir kimse kabadayı edasıyla sıralarımıza kadar gelerek bir milletvekilimizi tehdit etme hakkına ve haddine sahip değildir. Bundan sonraki süreçte de eğer böyle bir takım şeylerde bulunursa buna da papuç bırakmayacağımızı özellikle ifade etmek istiyorum. Bakın değerli arkadaşlar, kimden gelirse gelsin, nereden gelirse gelsin, bir milletvekilimiz daha yaptığı zaman kim yaparsa yapsın bu meclisin saygınlığına hepimizin sahip çıkması lazım. Bu meclisin onurunu, haysiyetini hepimizin koruması lazım. Bu manada özellikle bu milletvekili arkadaşımızın hem sıralarımıza kadar gidip tehditle, çok ciddi bir tehditle, hem oradaki arkadaşlarımız hepsi şahit ve bir kısım şeyler siz kalktıktan sonra tutanağa da yansımamış olabilir ama tutanağa yansıyan kısmı da dahil olmak üzere milletvekili sıralarımıza kadar gitti ve orada galiz küfürler ettiği, hakaret ettiği ortadadır. Bu açıdan özellikle bu işin muhatabı olan, adeta mağduru konumunda da olan milletvekilimiz Sayın Recep Özel'in bir açıklama yapması gereği vardır. Bu konuda kendisine yerinde bir söz verirseniz bu konuyla ilgili bir bilgilendirme yapacaktır. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Aydın. Buyurunuz Sayın Halaçoğlu. Buyurunuz siz de açıklamayı yapınız. Mikrofonu açınız lütfen. Açılacak efendim. Buyurunuz Sayın Halaçoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Şimdi efendim bakın tutanaklarda sadece konuşmacı olan Haydar Akar'la Recep Özel arasında bir şey var. Tartışma var. Aynen şu şekilde. Siz teşekkür ederiz Sayın Akar demişsiniz. Ardından raporu okudun mu, raporu okudun mu Recep Özel tarafından. Haydar Akar, hepsi okunmuş Recep. Recep Özel, okudun mu? Daha sayfası açılmamış bunun. Daha sayfasını açmamışsın. Haydar Akar, o meydancı Recep.
Lütfü Türkkan, ne demek meydancı? Yani buradaki zaten muhatabı Haydar Akar. Haydar Akar'a meydancı ne demek diye soruyor. Bunun üzerine Recep Özel, gösteririm sana, gel buraya. Gel. Gel buraya gel. Şimdi Gaziantep Milletvekili Mehmet Çeker diyor başkan, siz söylüyorsunuz. Ardından Lütfü Türkkan neyi gösterecekmiş bir bakayım. Şimdi gösteririm gel buraya diyen Lütfü Türkkan değil, Recep Özel. Neyi gösterecekmiş? O da neyi gösterecekmiş bir bakayım diyor. Siz uyarıyorsunuz tekrar Mehmet Çeker diye. Buyurunuz Çeker demişsiniz. Süreniz 8 dakikadır. Mehmet Bey konuşurken teşekkür ederim Sayın Başkan. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ondan sonra Lütfü Türkkan da gel sana göstereceğim deyince şeye doğru yürüyor. Recep Bey'e doğru yürüyor. Şimdi burada oraya varıp da neyi göstereceğini herhalde oradaki konuşmalar kendi aralarında geçmiştir. Burada herhalde avradını gösterecek bana değil demiş Lütfü Türkkan da. Şimdi yanlış olabilir bu ama şurasını söyleyeyim. Yanlış olabilir, lütfen dinleyin. Ama şimdi burada bir dakika.
Sayın milletvekilleri,
Meydancı ne demektir? Meydancı ne demek? Her şeyden önce onu düşünün. Yani burada seviyeyi bu kadar düşüren sizlersiniz. Sinkaflı konuşan sizlersiniz bugüne kadar. Yapmayın yani. Ayıptır. Ayıptır. Muhatabı Lütfü Türkkan değil zaten.
Sayın Halaçoğlu,
Muhatabı farklı kişi.
çok çok teşekkür ediyoruz.
Avradına gösterecek diyor. Avradını demiyor. Avradına gösterecek diyor.
Teşekkür ederiz Sayın Halaçoğlu, Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri, yerinizden lütfen. Herkes yerinden açıkladı. Siz de buyurunuz yerinizden. Siz de açıklamayı yapınız. Sayın milletvekilleri, lütfen buyurunuz Sayın Özel. Sizi de dinliyoruz. Buyurunuz. Sizin oradaki
Sayın Başkanım, çok değerli arkadaşlar, biz Kocaeli Milletvekili Haydar Akar'la zaman zaman burada birbirimizi latife anlamında kürsüdeyken bizim veya onun konuşmalarında bir takım laf atmalarımız karşılığı olarak ve belli bir saygı ve sevgi çerçevesindedir ve hiçbirimizi hiçbir zaman incitici bir laf söylemedik.
mikrofonunuz açıldı.
Haydar Akar o denilen lafı bana söyledikten sonra muhatap evet benim ve Haydar Akar ve CHP grubu. Burada MHP grubundaki arkadaşım o malum zatın kendisine ne oluyordu aynı lafı tekrarlayıp bana hakaret anlamında onu sorması üzerine Bu ne demek diye. Ben de gel onun ne demek olduğunu burada göster dedim. Arkadaş buradan kendisi büyük bir Külhanbeyli edasıyla sıralara kadar gelip bak seni Isparta'ya göndermem seçim bölgesine, seni öldürürüm ve öldürtürüm lafını. Yanımda Isparta Milletvekili Süreyya Sadi Bilgiç, öbür sıradaki milletvekili arkadaşlarımız da hepsi de duymuştur, şahittir. Ondan sonra da başka bir lafı tekrar burada ben anmak istemiyorum. Onu söylemesi üzerine de diğer milletvekili arkadaş onu almış gitmişti. Biz kimsenin tehditlerinden, şantajlarıyla boyun eğecek şeyde değiliz. Lütfü Türkkan'ın bu lafını, o tehditine, mehditine burada kendisine o seviyede, o mertebede düşmek de istemiyorum. Çünkü bu kutsal çatı altında bir seviyeli siyaseti yapmak arzusundaysanız ben o tehdidi kendisiyle baş başa bırakıyorum, millete havale ediyorum efendim. Ama gereken cezanın da verilmesini talep ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Özel.
Ve bunun uygulanarak ilgili şahıs Sayın Lütfü Türkkan'a kınama cezası verilmesini talep ediyoruz.
Geç.
Başkan Vekili. Yani bu gerginlik de olacak. Önerme şey sizin başkanım.
Ne diyeyim?